Sonra kötü anlar başlıyor. Yuppi yuppi. Rengiletin candı. Evet arkadaşlar, şimdi e, videomuz burada başlayacak. E, hemen hızlı bir şekilde yapalım. Şimdi rüya görmüştüm ben en son. Aslında kaza yapmıştım ama buradan başlıyoruz. Hadi bir, iki, üç başladım. Ah, ah. Ay, ne oluyor ya? Rüya mı? Oh, rüya mıydı bu? Ya ben bir de dışarıda niye yaptım ya? Arkadaşlar bana ne oldu? Siz biliyor musunuz? Ben çünkü hiçbir şey hatırlamadığımdan dolayı arkadaşlar e, e, şey ya ne diyeceğimi unuttum işte ya, araç. Arkadaşlar araçlarım da yok ya. En son denizde arabam kalmıştı. E, ne yapacağım bilmiyorum ki.
Ya sen bunu niye böyle yaptın ki?
Bir dakika arkadaşlar. Gerçek diyor. Ay ya bir of. Lan T V Man bir dakika. Oh, oh, ne oluyor? Olamaz. Deprem oluyor. Arkadaşlar olmaz. Ah, ah, hayır, hayır. Ah, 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 ah. Ah, videonun başında ne oldu böyle ya? Arkadaşlar ne oluyor ya? Deprem oldu az önce. Oh, en iyisi ben gideyim bir ev alayım ya. Sonra aracı da alırım. Hızlı bir şekilde al şu motoru. Lan T V Man var oradan orada ya. Her neyse ben gideyim. Hızlı bir şekilde gideyim. Merak etmeyin, bu sefer kaza yapmayacağım. Ondan sonra mezarlığa giderim ya. Mezarlıkta ne olacak bilmiyorum ama gece üçte Roblox oynarım bir de. Hemen ev alayım da. Ondan sonra gece üçte mis gibi Roblox oynarım. Çok iyi olur ya. Gece üç en sevdiğim, en sevdiğim saat. Yani şeytanların saati. Arkadaşlar, arkadaşlar bir duyuru yapayım. O gerçek değildir. Ee, gece üç videolar çekiyorlar ya. O gerçek değildir. Ben sadece şakasını yapıyorum. Anladınız mı? Yani e, şunun e, şunun için yaptım bu diyorum. Her neyse. Devam edelim. Ay tamamdır, evimi kapattım. Roblox oynama saatim de geliyor birazdan. Ne kadar güzel olacak kesin. Şimdiden Roblox'u açık bırakayım. Gece üçte çok oynam. Çünkü ben Roblox oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Siz Roblox oynamayı seviyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, yeni film çıkmış. Daha sonra izlerim. Evet, bir şekilde bırakayım banka sonra öderim. Me mesela gez. Oh! Roblox ekleniyorum sandım ya. Tamamdır. Ben şimdi Roblox oynayacağım arkadaşlar. Siz de o sırada kanalıma on abone yaparsanız çok sevinirim. Şimdi benim saatim geliyor. Şu anlık bay bay arkadaşlar. Ondan sonra saat geçmedi. Tamam, bay bay arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar böyle bir kız geldi kimse. Her neyse devam edelim. Bir dakika bir şey yazacağım.
Çocuklar ya. Bak bu da geldi.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir de ben geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar başlıyorum, bekleyin. Gidiyor mu? Evet, geliyor. Devam ediyor şimdi arkadaşlar. Ee, iyi Roblox'un. Ne yazıyor? Hangi takımlısın? Bir dakika. Video açayım yazayım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Evet, Galatasaray dedim. Bir şey olmaz arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar elektrik gitti ya. Ne yapacağız arkadaşlar, ne yapacağız? Elektrikler gitti. Ay, korkuyorum ya. Arkadaşlar birazcık gidelim, gelin gelin. Gelin arkadaşlar gidelim biraz. Ay, ne güzel bugün, ne güzel bir gün ya. Biraz gezeyim, biraz gezeyim arkadaşlar ben. Ben biraz bir gezeyim arkadaşlar. Televizyon izleyelim. Gelin arkadaşlar televizyon izleyelim. Ne diyor? Gidecek mi? Bir dakika, isterse gitsin. Arkadaşlar anne boş verin arkadaşlar. Burada kalsın. Zaten video şey oldu onun, onun için anlatmış olmaz. Onun yüzünden video berbat biraz oldu ama bir şey olmaz, bir sıkıntı olmaz değil mi arkadaşlar? Neyse. Uy, şu köpüşlere bak ya. O elektrikler gitti. Oğlum bu ne? Kapıyı açsana. Kapıyı açsana diyor. Ben şundan başa çıkayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar çok şükür gitti. Ee, devam edebiliriz. Şimdi rahatça devam edebiliriz. Ben bir şeyler daha yapıyordum. Bekleyin. Hadi görüşürüz. Oh, arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Abi imdat, imdat. Ay, elektrikler gitti. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım arkadaşlar? Siz bana yardım edin. Siz bana yardım edin. Bana yardım edin arkadaşlar. Olamaz. Kapı çok gitti. Ay, çok korkuyorum arkadaşlar. Ay, elektrikler gitti, olamaz. Ay, burası bari şey en azından ya. Şu an niye bir bakayım arkadaşlar. Bildirim mi var? Ay, ne oluyor? Şimdi geliyor ya? Arkadaşlar tüm ışıklar niye kapanmaya başladı birden? Ee, çok korkuyorum.
Ne? Sus bu. Ne?
Arkadaşlar ne yapacağım? Yorumları yazmayı unutmayın. Sizce ne yapayım sonraki videom Kötü Anlar onuncu bölümünde? Çünkü şu an çok kötü olaylar oluyor. Evimde paranormal olaylar oluyor arkadaşlar. Kameraları izleyeceğiz. Kameraları izleyeceğiz.
Tamam.
Kameraları izleyeceğiz.
Kumandadan yetmiş yediye bak. yetmiş yediye bak, tamam mı?
Bir dakika arkadaşlar.
yetmiş yedi yap, tamam mı?
Sayıdan nereden gidiyor?
İki tane yedi yedi.
Hop.
Bir, bir tane de tam da.
Geldim arkadaşlar.
Kemal limonu sıkayım mı?
Bir dakika. Arkadaşlar ses geliyorsa arkamdan kusura bakmayın. Ay abi çok korkuyorum. Ah, o ne? O ne? Burada burada oğlum var lan. Oğlum arkadaşlar ben çok korkuyorum. Aa, bakayım. Arkadaşlar bakayım. Bu kim? Abi bana yardım abi, sen bana yardım et abi. Bu kim? Allah'ım oğlum benmişim yine benmişim ya. Arkadaşlar ne yapacağım? Yardım edin bana lütfen. Lütfen. Ben bir yerlere gittim şu an. Nereye gidiyorum abi ben? Ben gidiyorum arkadaşlar. Aa, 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 arkadaşlar orada bir şey vardı. Orada bir şey vardı. Olamaz olamaz. Ne yapacağım ben? Ay, çok korkuyorum arkadaşlar. Kamera, kamera tamam tamam sıkıntı yok. İzleyeceğiz kameraları. Kameraları izle bilgisayardan. İzle kameraları. Ah, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Banyonun elektriği de yok. Sadece gizlemenin elektriği var. Sadece orada saklanabilirim arkadaşlar. Sadece orada saklanabilirim. Sadece orada saklanabilirim. Oh! Elektrikler geldi. Elektrikler gelmiş lan. Oğlum az önce yoktu. Ah, ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ben yapmadım. Ben yapmıyorum şu an. Arkadaşlar bu arada gerçekten ben yapmadım şu işi. Ya abi ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben burayı da kapattım. Pardon. Burası kapandı lan. Lan burası, burası nasıl kapandı? Ay ben arkadaşlar en iyisi buraya saklayayım ben. Ay, ben ne yapsam ki arkadaşlar, yorumlara yazın bari bir şeyler yapın falan ya. Korkuyorum zaten şu an bayağı. Ah, camlara ne oldu? İmdat! Evet, karanlık oldu. Ah, ah. Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Televizyon nasıl açılıyor, kapanıyor. Arkadaşlar önünde paranormaller oluyor. Gizli bölgemler şey. Gizli bölgeye gideceğiz arkadaşlar. Gizli vermeye gideceğiz. Tek saklanacağım yer burası benim. Ay abi burada duracağız. Burada kamerayı izleyebiliriz. İzledikten on dakika sonra. Ay abi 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 amaniyim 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 arkadaşlar, elektrikler gitti. Ben çok korkuyorum. Seni öldüreceğim. Ay gel buraya, seni çekiyorum. Nereye götürüyorsun? Seni boğmaya. Hayır, hayır dur. Öldür çiçek. Pardon. Sen nesin böyle? Kızlara laf ettim bir çok. Seni öldüreceğim. Hayır lütfen. Seni çekiyorum. Gel buraya. Hayır. Hayır. Ben nereden çıktın?
Kötü Anları onuncu bölümü Cuma günü par ya da par, pardon Perşembe günü yayında onuncu bölüm.